Nisa beni çağırıyor.
Baba, baba bak.
Ne oldu Nisa?
mister Bean tabletimi kırdı.
Aa, tabletini mi kırdı? Hani sağlam?
Evet.
Kırılmamış ki.
Baba kırıldı. Beni sinir etti.
Aa!
Hala oynuyor.
Oynuyor. Aa, kırmış. Arkadaşlar Nisa'nın, polis Nisa'nın tabletini kırmış mister Bean.
Evet.
Nerede o? Nerede o? Beni sinir etti.
Orada.
Nerede?
Bak sinir etti. Hala böyle oynuyor.
Hala oynuyor mu?
Evet. Ben de hapise attım ama hala oynuyor. Sinir etti beni.
Aa, aa hapise atmış. mister Bean'i mi hapise attın?
Ve kapı da açılmıyor.
mister Bean'i mi hapise attın?
Evet.
Aa, hapise attım diyor. Nerede o?
Bak orada.
Nerede? Hadi aç, içeri girelim.
Or Baba açılmıyor.
Neresi açılmıyor? Aa, açılmıyor diyor.
Dedi.
Nasıl açılmıyor? Aa, kilitlidir. Nisa açılmıyor bu.
Evet. Baba dur ben deneyeyim.
Açılmıyor ki. mister Bean. Nerede? Göremedim. Oh!
Açılmıyor.
Açalım, çevir çevir.
Açılmıyor.
Oh! Aa, çevirdim. Oh, ikinciyi de çevirdim. Kit oh! Oh, açıldı. Aa, açıldı. mister Bean içeride mi?
Evet baba hala dans ediyor.
Dans mı ediyor?
Evet.
Ben de çok sinirlendim. Hem senin tabletini kırıyor hem de dans mı ediyor bir de.
Evet.
Ben de çok kızdım. Tableti yere koyalım.
Evet.
İçeri giriyoruz.
Evet girelim.
Hapiste mi şu anda?
Evet dans ediyor.
Hapisin dışında değil. Dans ediyor. Hapisin içinde değil mi? Tamam. Bize bir şey yapamaz zaten. Bakacağız. Yavaş yavaş girelim. Açıldı mı? Nerede?
Bak orada. Gel baba.
Geliyorum. Hadi yürü.
Bak orada.
Yürü yavaş yavaş.
Bak orada.
Aa, Nisa buradaymış. O hapise atmış. Arkadaşlar polis Nisa mister Bean'i hapise atmış. Ama hala oynuyor. O sinirimi bozdu. Hem polis Nisa'nın tabletini kırmış hem de oyun oynuyor hapisin içinde. O Nisa görüyor musun? Şuna bak.
Seni hapse attım hala dans ediyorsun.
Evet.
Bana tablet alacaksın. Hem de yepyeni.
Evet. Evet, polis Nisa'ya yeni tablet alman lazım mister Bean. Polis Nisa'nın tabletini kırdın.
Hala oynuyor. Beni sinir etti baba.
Evet ya, hala oynuyor. Şuna bakar mısın?
Evet.
Nisa, polis Nisa, polis Nisa bu sana yeni tablet alsın.
Hala oynuyor.
mister Bean sana yeni tablet alsın.
Evet.
Bir de bu hapiste.
Hem de kocaman.
Evet, hem de en büyük ekrandan. Büyük ekran alacak sana. En büyük on dokuz inçlik alacak, tamam mı? Seni oradan çıkartacağız ama polis Nisa'ya tablet almaya gideceksiniz.
Evet.
Tamam mı? Yoksa seni çıkarmayız bak mister Bean, orada kalırsın.
Benim sevdiğim tablet. Benim sevdiğim tablet alacağım.
Evet, polis Nisa beğenecek. Polis Nisa'nın istediği tableti alacaksın. Kendi kafana göre almayacaksın.
Evet biz alacağız. En küçük tableti alacağız.
Aa, bir şey söylüyor. Ne söylüyorsun? Bir daha söyle, duymadım.
Birazcık kola var mı? Kola verin canım, kola istedi tamam. Tablet alacağım ama bir bardak kola verin.
Kola istiyor.
Evet kola istiyor.
Kola istiyor.
Baba şuna kola var.
Kola. O kolayı ver ver. Ama bak kolayı vereceğiz sana. Kola içeceksin. Polis Nisa'nın da tabletini alacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık tamam, kolamı içeyim de.
Tamam, anlaştık.
Evet anlaştık.
Evet, tamam diyor Nisa, anlaştık. Anlaştık Nisa. Paran var mı? Alabilecek misin?
Evet param çok, yeter ki beni bırakın.
Tamam, seni bırakacağız. Nisa, polis Nisa beni bırakın diyor. Param çok, tablet alacağım size diyor.
Tamam, kolamı içeyim de almaya gidiyoruz.
O Nisa, hadi biz de hazırlanalım.
Evet.
Üstümüzü değiştirelim. O kolasını içene kadar, tamam mı? Sonra hazırlanalım, çıkalım.
Tablet alalım.
Evet, arabaya binip gidelim, tablet almaya gidiyoruz.
Baba üstümüzü değiştirelim.
Evet.
Burada kola, kolasını içsin.
Kolasını içsin. Evet.
Biz de tablet alalım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi üstümüzü...
O dedi.
Evet, mister Bean ödeyecek. Arkadaşlar biz üstümüzü değiştiriyoruz. Sonra mister Bean de kolasını içiyor. Biz de ne yapıyoruz? Üstümüzü değiştiriyoruz.
Tablet alacağız.
Evet, arabaya binip tablet almaya gidiyoruz.
Evet.
Nisa görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
O Nisa yok. Melisa, Nisa'yı gördün mü?
Bir işi çıkmıştır işte.
Ne işi çıktı? Nisa'nın ne işi çıktı? Bu ne? Melisa sen ne yapıyorsun burada?
Ee, hayır bir şey yok burada.
Orada bir şey mi saklıyorsun? Melisa sen bir şey aldın, benden saklıyorsun. Yine sen bir şey mi satın aldın? Arkanda bir şey var. Oo, kutuda bir şey var.
Baba çöp falan çöp çöp.
Çöp mü? Nasıl çöp?
Evet.
Çöpü orada mı biriktiriyorsun sen? Hayır, orada bir şey var.
Polis malzemelerini boş ver.
Gördüm. Hayır, hiç benzemiyor polis malzemelerine. Sen polis malzemelerini böyle saklamıyorsun.
Kutusu.
Hayır, orada bir şey. Oh, ses duydum. Nereden geldi o ses?
İmdat.
O imdat diyor.
İmdat.
O imdat diyor. Melisa, oradan imdat diye ses geldi.
Hayır baba güvercin falan demiştir onu.
Ya güvercin konuşur mu Melisa ya, bir acayipsin.
Baba papağan papağan.
Oo! Papağan mı? O. O imdat diyor. Hayır. Hayır ya, bu insan sesi. İmdat dedi, duydum. Çekil.
Hayır hayır.
Hayır, çekil bakacağım.
Hayır.
Benim baba. Ben hasta.
Oo, beni hapise attı diyor.
Ben dedim onu ben ben.
Nisa, hayır, Nisa'nın sesi.
Ya, hayır orada birisi yok.
Nisa'nın sesi. Ha gördüm, duydum. Melisa duydum. Kendi kulağımla duydum.
Görmedim bir kere.
Ne diyor biliyor musun? Beni hapise attı diyor. Sen hapise mi attın? Nisa.
Ne zaman öyle bir şey dedi ya?
Oo, sen Nisa'yı hapise mi attın?
Baba yanlış duydun herhalde. Ben hiç öyle bir şey duymadım.
Oo, Nisa'yı hapise attı. Duydum bak, oradan ses geldi. Beni hapise attı. İmdat, yardım edin dedi.
Öf, tamam ya açıyorum.
Oh, o açıyorum diyor. Oo, içinde Nisa var. Beni hapise attı diyor Melisa.
Evet hapise attım çünkü benimle oyuncaklarını paylaşmadı.
Oo.
Ben de hapise attım.
Oo, benimle oyuncaklarını paylaşmadı. Ben de hapise attım diyor. Oo.
Baba yardım et.
Yardım edin diyor. Duydum işte, duydum işte.
Öf tamam.
İçinde aç aç bakacağım, Nisa içinde, kesin içinde. O açıyor. Açıyor. Melisa açıyor. O hapis yapmış. Nisa'yı hapise atmış. Araba hapisi yapmış hem de Melisa.
Evet.
Melisa sen ne yaptın?
Çok güzel oldu hem de.
O Nisa seni hapise atmış. Sen orada mı kaldın?
Evet.
O Melisa atmış.
Sen benimle oyuncaklarını paylaşmazsan ben de seni hapise atarım.
Oh! O oyuncaklarını paylaşmazsan ben de seni hapise atarım dedi Melisa. O Nisa hapise atmışsın.
Çıkarın beni buradan.
O çıkarın beni buradan diyor. O arabalı yapmış hem de Melisa.
Bu tekerleri teker...
Tekerlerini bile takmış.
Evet tekerlerini takın parmakları Parmaklıkları da çok şey yani.
O parmaklıkları bile takmış.
Evet.
Cezaevi yapmış, hapis yapmış, Nisa'yı da içine atmış.
Polis.
Paylaşacağım tamam.
O paylaşacağım diyor. Melisa, Nisa oyuncaklarımı paylaşacağım diyor. Çıkaralım mı artık?
Öf, tamam ama bir dahakine paylaşacaksın oyuncaklarını.
Tamam.
O tamam dedi, duydum, ben de duydum. Tamam dedi, hadi çıkaralım. Hapisten çıkarıyoruz Nisa'yı. Aa Nisa açıldı hapis. Hapis açıldı. Melisa açtı kapısını, çıkabilirsin.
Oh be, kurtuldum.
O kurtuldum diyor. Nisa çak kurtuldun.
Gel.
Artık oyuncaklarınızı paylaşarak oynarsınız. Artık birbirinizle iyi geçireceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.